T R T Spor ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Spor Takip, sporun her branşını takip edip sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Yine dopdolu gündemimizle karşınızdayız. Spor Takip başlıyor. İyi seyirler.
Buz hokeyi dünyanın en hızlı ve en sert sporlarından biri. Buzun üstündeki bu sıra dışı sporun heyecanına ortak olduk. Üç kez Avrupa şampiyonu olan, son olarak da kariyerine dünya şampiyonluğunu ekleyen milli güreşçimiz Taha Akgül, hayatını ve duygularını spor takip mikrofonlarına anlattı. Savunma amaçlı bir spor olan Aikido ile size yönelen bir saldırıyı nasıl etkisiz hale getirebilirsiniz? Uzak Doğu'nun gözde sporlarından Aikido'nun tüm incelikleri Spor Takip'te. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden spor takip kameramanlarının objektiflerine yansıyan off-road görüntüleri Spor Takip'te.
Sevgili izleyenler, buz hokeyi bir tutkudur. İnsan vücudundaki bütün kasları çalıştırır. Adından da anlaşılacağı gibi buzun üzerinde iki takımla oynanan bir spordur. İzlerken insana keyif verir. Gelin şimdi buzun üzerindeki bu sıra dışı sporun keyfini çıkaralım. Herkes bu sporu yapabilir mi Olcay Bey?
Sağlıklı olan her çocuğun, her bireyin yapabildiği bir spordur buz hokeyi.
Bu spora kaç yaşında başlanmalı?
üç buçuk dört yaşından itibaren kaymaya başlayabilir çocuklar. Daha sonrasında e, hokeyci olmak için bir adım atmak adına beş yaşından itibaren devam edebilirler.
Sevgili izleyenler, buz hokeyi yapabilmek için bir disk, sopa ve buz pisti gerekiyor. Şimdi bu malzemelerin özelliklerini öğreneceğiz. Yanımızda Çağrı Karabulut var. Çağrı Bey, bu diskin özelliklerini anlatır mısınız bize?
E, Pak diyoruz. E, diskimizin adı Pak. Sıkıştırılmış kauçuktan oluşuyor. E, yüz altmış gram ağırlığında ve e, profesyonel sporcular sert şut çektikleri zaman yüz yirmi kilometre, yüz kırk kilometre arası hızlara ulaşabiliyor.
Peki elimizde gördüğüm bu sopanın özelliklerinden bahseder misiniz Çağrı Bey?
Evet. E, sopa e, son yıllarda kompozit sopaya döndü. Önceden e, tahta sopalarımız vardı ağaçtan yapılan. Şu anda kompozit sopalar e, revaçta. Artık yeni e, stil. E, bunların özelliği de esnek olması, çabuk kırılmaması e, ve e, darbelere dayanıklı olması.
Bu sporu yaparken neler hissediyorsunuz? Bize biraz bahseder misiniz duygularınızdan?
Ee, öncelikle çok keyifli bir spor. Ee, çok eğleniyoruz bu sporu yaparken. Ee, takım arkadaşlarıyla birlikte olmak gerçekten çok önemli. Ee, çok zevkli, adrenalin seviyesi çok yüksek bir spor. Mutlu oluyoruz, stres atıyoruz. Keyifli oluyor bizim için.
Efendim, buz hokeyi dünyanın en sert, en hızlı sporlarından biri. Buzun üstünde sopanın bıraktığı izler ve pakın buluşmasıyla çıkardığı sesler bizlere ayrı heyecan veriyor. Bu heyecanı yaşayabilmek içinse buzun üstünde dikkatli olmanız gerekiyor. Olcay Bey, buz hokeyinin kuralları nelerdir?
Buz hokeyi e, büyükler kategorisi için konuşuyorum. beş oyuncu ve bir kaleciyle oynanan bir spordur. Takımlarda maksimum yirmişer oyuncu bulunur. E, süre basketboldaki gibi aynı şekilde durarak oynanan bir spordur. yirmişer dakikadan üç devre şeklindedir.
Olcay Bey, izlediğim maçlarda da görüyorum ki oyuncular birbirlerine darbe yapabiliyorlar. Rakibe karşı vurma, cama itme, bunlar serbest midir?
E, vücut teması e, buz hokeyinde serbesttir. Yalnız, yalnız nizami olmak koşuluyla, yani arkadan bir rakibi gidip itemezsiniz veya sopayla vuramazsınız. E, nizami koşullarda kurallar gereğince rakibe temasta bulunabiliyorsunuz tabii ki. Bu arada dediğiniz gibi e, yapıştırabiliyorsunuz.
Buzun üzerinde kaymak nasıl bir duygu?
Yani tarif edemeyeceğim bir duygu olduğu için hani bir cümleyle buna karşılık veremem ama çok klasik bir şey söylemek gerekirse yani hayatımın hiçbir döneminde vazgeçemeyeceğim kadar bağımlılık yaratan bir tutku.
Efendim, buz hokeyin kurallarını öğrendik. Şimdi sırada koruyucu kıyafetler var. Buz hokeyi yapabilmek için bu kıyafetleri kullanmak gerekiyor. Bu özel spor malzemelerin içinde hareket etmekse ustalık istiyor. Buz hokeyi yapabilmek için koruyucu kıyafetler gerekiyor. Bu koruyucu kıyafetlerden biraz bahseder misiniz?
Evet. Evet, e, koruyucu kıyafetlerimiz tam vücudumuzu kaplayacak şekilde tasarlanmıştır. Bunlar e, kask, e, omuzluk, dirseklik, eldiven, hokey şortu, e, dizlik, paten ve sopadan oluşmaktadır. E, bu malzemeler sayesinde sporumuz e, çok tehlikesiz bir hale gelmektedir.
Bu kıyafetler ağır mıdır?
Bu kıyafetler e, normalde e, sekiz kilo ama e, antrenmandan veya maçtan sonra on kilo civarına e, ıslandığından dolayı çıkabilmektedir.
Bu spor bir yaşam tarzı, bir hayat felsefesidir. İnsan vücudunda yüksek kondisyon ve dayanıklılık sağlıyor. Normal yürüyüş yapan insana göre dört kat daha fazla enerji harcıyorsunuz. Buz pistinde yapılan bu sporun faydaları nelerdir Çağrı Bey?
E, çok e, komplike bir spor. E, vücudumuzun bütün kasları çalışmaktadır. E, güce dayalıdır. Atletik bir yapı ister. E, teknik de bunların yanında çok önemlidir. Belki en önemlisi en başta olan teknik çalışmalar gelmektedir.
Sevgili izleyenler, şu anda yanımızda Kanadalı bir e, gümüş paten var. İsmi Andy Webb. Soralım, kondisyonunu nasıl koruyor acaba? Andy, ice hockey needs so much effort. So how do you uh, keep your performance high enough?
Uh, well, you have to train in the summer, so you run, you ride the bike, and uh, before the games start in the season, you have a lot of practice like this.
Uh, what attracts you to ice hockey?
Uh, yeah, well, I mean, I'm Canadian, so ice hockey is sort of in our blood. Uh, I started playing when I was about four years old, uh, and I've been playing for about thirty years now. So I've been in Turkey for a year, and uh, I was really happy to find a team that I could play with once I got here.
Üç kez Avrupa şampiyonu olan, son olarak da kariyerine dünya şampiyonluğunu ekleyen milli güreşçimiz Taha Akgül, hayatını ve duygularını spor takip mikrofonlarına anlattı. Savunma amaçlı bir spor olan Aikido ile size yönelen bir saldırıyı nasıl etkisiz hale getirebilirsiniz? Uzak Doğu'nun gözde sporlarından Aikido'nun tüm incelikleri Spor Takip'te. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden spor takip kameramanlarının objektiflerine yansıyan off-road görüntüleri Spor Takip'te.
Sevgili izleyenler, şu anda yanımızda Taha Akgül var. Kendisi Türk serbest güreşçisi. Üç kez Avrupa şampiyonluğunu kazandı. Aynı zamanda kariyerine bir de dünya şampiyonluğunu ekledi. Taha Bey, aslında Türkçe öğretmenliğini bölümünü kazandınız. Fakat güreşe yöneldiniz. Nasıl bir karar aldınız?
dokuz Eylül Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünü kazandım. Hem de dereceyle kazandım. Ee, Sivas'ta Sözel iki bölümde Sivas altıncısı oldum. Ee, okul için İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'ne gittim. İzmir'e taşındık. Aileyi de götürdüm beraber. Benimle beraber onlar da geldiler. Güreşi bırakmıştım. İki sene hiç güreş yapmadım. İki buçuk sene falan. Derslerime ağırlık verdim. Ee, daha sonra işte tesadüfen İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün olduğunu duydum. İşte orada hocayla tanışmaya gittim. Sporcularla tanışmaya gittim. Sağ olsun orada Remzi Musaoğlu Avrupa Şampiyonu hocamız işte beni gördü. İşte ben tamam dedi, Taha'yla çalışacağım dedi. Daha sonra güreşe tekrar başladım. Antrenmanlara tekrar başladım. İşte Güreş Eğitim Merkezi'nde üç yüz altmış beş gün çalışan Taha işte orada hiç madalya alamadı. Daha sonra orada bir ay e, çalıştım. Gittim Gençler'de Türkiye üçüncüsü oldum. Daha sonra işte güreş adına yeniden bir doğuş başladı. Daha sonra zaten madalyalar tek tek almaya başladım.
Son beş saniye. İranlı güreşçi zorluyor. Taha Akgül dikkatli. Tek kaldı. Ve süre bitiyor. Yıllar sonra tekrar dünya şampiyonu. Dünya şampiyonu evet. Taha.
Özbekistan'da düzenlenen dünya şampiyonluğuna nasıl hazırlandınız Taha Bey?
Ben fazla iyi hazırlanamadım işin açıkçası. Çünkü bir sakatlık dönemi geçirdim. Dirseğimde bir yırtık vardı. Bu yırtığında e, sinirlerimi etkiledi ve bir buçuk ay fizik tedavi gördüm. Antrenman yapamadım. Aslında pek iyi bir hazırlık süreci geçiremedim. Bir buçuk ay, iki ay işte hazırlandım. E, Bolu Aladağ'da e, kondisyon ve koşu kampı. Orada iyi hazırlandım. Daha sonra da Elmadağ Türkiye Güreş Federasyonu tesislerinde son kampımızda işte güreş antrenmanları yaparak e, Dünya Şampiyonası'na katıldım. Zaten e, biz elit düzeydeki sporcular hani böyle çok çalışmayla falan e, çalışmama çok etkilemiyor. Çünkü rakiplerime psikolojik bir üstünlüğüm var. Avrupa şampiyonu olduğum için rakiplerim de artık herkes beni biliyorlar, tanıyorlar. E, bu psikolojik üstünlüğün, üstünlükle Özbekistan'da dünya şampiyonu oldum.
Dünya şampiyonu oluyor.
Bileğin nakliyle çatır çatır. Önce Macar, sonra Azeri, daha sonra Birleşik Devletler'den Dlagnev'i, Belaruslu güreşçiyi ve son olarak da İranlı Gasemi'yi mağlup etmeyi başardık ve işte dünya şampiyonu Taha Gül.
Özbekistan Dünya Şampiyonluğunu aldıktan sonra altın madalya kazandınız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizi aradı. Neler söyledi, neler konuştunuz?
Şimdi sağ olsun e, Cumhurbaşkanımız beni Avrupa Şampiyonası'ndan sonra da aramıştı. E, şimdi de aradı. Tabii beni değil, Federasyon Başkanımız Hamza Yerlikaya'yı, asrın güreşçisi. Kendisi Cumhurbaşkanımızla görüştü. Ardından Cumhurbaşkanımız telefonu e, bana istedi. Daha sonra kendisi beni tebrik etti. İşte kimlerle yaptığımı sordu. Rus'un, Rus'u kimin yendiğini sordu. Ben de söyledim işte Rus'u İran'ın yendi, İran'ı da ben yendim dedim. Kaç maç yaptığımı falan sordu. Zaten ben otuz Ağustos resepsiyonda e, Cumhurbaşkanımıza zaten orada altın madalya sözü vermiştim. On, öyle de oldu. Zaten telefonda da kendisine söyledim işte Sayın Cumhurbaşkanım işte otuz Ağustos resepsiyonunda söz verdiğimiz gibi altın madalyayı aldık dedim. Aramızda böyle bir konuşma geçti. Sağ olsun kendisi bizi hep destekliyorlar. Ee, zaten resepsiyonda da size söz verdiğimiz gibi altın aldık Allah'a şükür. Rus'la güreşmedim. Rus'u İranlı yendi Sayın Cumhurbaşkanım. Ben de İranlıyı finalde yendim. Amerikalıyı yendim. Ee, Belarus yendim. Ee, Macar, Macar yendim. Bir de e, Amerika.
Şampiyon olduktan sonra, altın madalyayı aldıktan sonra neler hissettiniz?
Şimdi e, Avrupa şampiyonluğu yaşadım. E, onun duygusunu tattım. Ama dünya şampiyonluğu tabii çok ayrı. E, dünya şampiyonluğu bütün ülkelerin en iyi sporcuları geliyor oraya. Bütün ülkeler orada. Bütün ülkelerin en elit sporcuları orada. Dünya şampiyonluğu çok farklı bir duygu. Yani ilk kez oldum. İlk kez dünya şampiyonu oldum. Ee, daha önce dünya üçüncüsü olmuştum. Çok ayrı bir duygu. Yani yaşamadan anlatılmaz. Şimdi orada İstiklal Marşı işte on beş bin tane seyirci vardı. on beş bin yirmi bin kişi. Stat fulldü. Yani orada bizim bayrağımız en üstte. İşte İran, Rusya ve Amerika bayrakları altta. Ee, bayrağımız göndere çekildi. Zaten en büyük duyguyu biz orada yaşıyoruz. İstiklal Marşı okunduğu zaman yaşıyoruz. Ee, Özbekistan'da sadece ben okutabildim İstiklal Marşı'nı. Yine de buna da şükür. Çünkü geçen sene hiçbir branşta dünya şampiyonu yoktu iki bin on üç yılında. Hiçbir branşta dünya şampiyonu çıkaramadık. Bu sene de ilk kez ben oldum iki bin on dört yılında. Marşımızı dinlettim tüm dünyaya. Bizim için önemli olan buydu dünya şampiyonası adına.
Taşkent'te aldığınız altın madalya atasporumuz güreşe bir ivme kazandırdı. Bu da bizleri ümitlendirdi, umutlandırdı. Peki iki bin on altı yılındaki olimpiyatlar için neler söyleyeceksiniz?
Tabii benim şampiyon olmam da diğer arkadaşlarım da cesaret veriyor. Ee, o arkadaşlarımızla beraber şimdi iki tane de seksen dört ve doksan altı kilogramda bronz madalya elde ettik. Onların da gelmesiyle e, takım yeniden bir ivme kazandı. Serbest stilde e, takım dünya üçüncüsü oldu. kırk yıl aradan sonra dört tane madalya alındı. Daha önce e, dünya şampiyonluğu var takımda ama hiç dört madalya alınmamıştı daha önce. kırk yıl sonra bir ilki gerçekleştirdik. İnşallah bu ivme olimpiyatta da devam eder ve inşallah olimpiyatta da bu madalyalar gelir.
Taha Bey, hedeflerinizden bahseder misiniz biraz?
Şimdi Avrupa Dünya Şampiyonu olarak tabii ki de bir olimpiyat madalyası eksik benim şu an. Tabii ki de hedef bir sporcunun hayalindeki ulaşabileceği en, en yüksek nokta olimpiyat. iki bin on iki Londra Olimpiyatlarına katıldım. Olimpiyata katılmak bir şey değil. Orada madalya almak, altın madalya almak önemli. Şu an etiket olarak Avrupa Dünya Şampiyonuyum. İnşallah olimpiyatlarda iki bin on altıda tek hedefim orası kaldı çünkü. iki bin on altıda da Rio Olimpiyatlarında altın madalyayı alıp inşallah Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonu etiketini kendime yazdırmak istiyorum.
Savunma amaçlı bir spor olan Aikido ile size yönelen bir saldırıyı nasıl etkisiz hale getirebilirsiniz? Uzak Doğu'nun gözde sporlarından Aikido'nun tüm incelikleri Spor Takip'te. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden spor takip kameramanlarının objektiflerine yansıyan off-road görüntüleri Spor Takip'te. Uzmanlar tarafından tüm zamanların en iyi ağır siklet boks şampiyonu kabul edilen Muhammed Ali Clay, bin dokuz yüz seksen beş yılında Forbes dergisinde dünyanın yüz önemli ünlüsü sıralamasında on üçüncü sırayı aldı. Hakkında en çok yazı yazılan insan olarak Guinness Rekorlar kitabına giren Muhammed Ali, otuz altı yaşına kadar otuz yedisi knockout olmak üzere elli altı maç kazandı. Profesyonel döneminde sadece üç kez yenilen Muhammed Ali, otuz altı yaşına kadar boks dünyasının efsane ismi olmayı başardı. bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Semih Saygıner, dünyanın en başarılı üç profesyonel bilardo oyuncusundan biri. bin dokuz yüz doksan dörtte ilk dünya bilardo şampiyonluğunu kazanan Saygıner, dünyada Bay Sihir ya da Türk Prensi lakaplarıyla da tanınıyor. Türkiye'de bilardonun bir federasyon sporu haline gelmesini sağlayan Saygıner, Hollanda Ligi'nde dokuz yıl, Portekiz Ligi'nde üç yıl profesyonel oyunculuk yaptı. Saygıner, bilardo literatürüne Semih Saygıner'in sihirli vuruşları olarak geçmiş kırk iki özel vuruş tekniğine sahip.
Sevgili izleyenler, bugün sizlere savunma amaçlı bir sporu tanıtacağız. Aikido. Aikido ile herhangi bir saldırıya karşı kendinizi savunabiliyorsunuz. Gelin bu sporu daha yakından tanıyalım. Kimler Aikido yapabilir?
yediden yetmişe cinsiyet fark etmez. Herkes Aikido yapabilir. Yeter ki e, istekli, azimli olsun.
Aikido sporu ne kadar sürede öğreniliyor?
Bu kişiden kişiye değişir. Ee, insanların gösterdiği e, emeğe bağlı olarak ama herkesin bir şekilde bir noktaya mutlaka ulaşabileceği bir spordur.
Efendim, Aikido saldırının türüne, hızına ve yönüne göre karşılık verir. Bu sporu iyi yapabilmek için de Aikido'nun tekniklerini iyi bilmek gerekiyor. Tansel Hocam, Aikido'nun fırlatma tekniklerinden biraz bahseder misiniz?
Evet, Aikido'da fırlatma teknikleri ağırlıklı olarak eklemlere çalışılır. Yani anatomik yapının en zayıf noktalar üzerinde hareket ettirebilirsiniz. Ve bu hareketleri yaptırdığınız zaman sağlam bir duruşunuzun olması lazım. Diğer doğu sporlarında olduğu gibi ayağınızın yerden kesilmemesi gerekir. Her zaman temasla, zeminle temas halinde olmalısınız ki sağlam bir duruş, sağlam bir denge lazım Aikido yapmak için. Ve bütün eklemler zayıf olduğu için eklemlerle fırlatış aynı zamanda rakibinize zarar vermeden etkisiz hale getirme sanatını yerine getirmiş olursunuz. Eğitim amaçlı biz sadece Aikido eğitimlerinde tutuşları öğrencilerimize hassas noktaları gösteririz. Ama sokakta bir saldırıya maruz kaldığınız zaman ben Aikido biliyorum, siz şuradan tutun da ben ona göre Aikido yapın deme şansınız olmaz. Bu şansı size vermezler. Doğal olarak ilk önce size gelecek saldırılarda önce saldırıyı boşa çıkarmanız gerekir. Siz avantajlı ve ölü noktada kalmalısınız ki o zaman tutuş yapacağınız zayıf noktaları rahat yakalayabilirsiniz ve rahat bir şekilde etkisiz hale getirme şansınız olsun.
Tansel Hocam, merak ettiğim şeylerden birisi de Uzak Doğu dövüşleriyle bu sporun arasındaki fark nelerdir?
Aikido'nun bir farkı vardır. Aikido musabakayı, dövüşmeyi, karşı tarafa üstünlük sağlamayı kabul etmez, reddeder. Aikido başkalarını yola getirmek değil. Aikido'nun kurucusu, kurucusu olan Morihei Ueshiba Sensei'nin dediği gibi Aikido kendimizi yola getirmektir. Yani öncelikle kendi nefsimizde, kendi hırsımızda savaşmalıyız.
Efendim, Aikido sporu hareketsizliğe bağlı sağlık sorunlarını engeller. Aynı zamanda kişinin özgüven kazanmasını sağlar. Bu sporun birçok faydası var. İsterseniz bu konuda işin uzmanına danışalım. Hi. Barış Bey, günlük hayatta Aikido'nun yararları, faydaları nelerdir?
Aikido'nun e, bir insana günlük yaşamındaki faydaları en başta disiplin. E, kişinin yaşamına büyük bir disiplin katar ve e, kişinin performansına, nefesine çok büyük yardımları var. Tabii ki en başta bir e, dövüş sporu, tabii ki bir disiplin ve peşinden tabii ki e, performans ve sağlık.
Sevgili izleyenler, çocukluğumdan beri aklımda kalan bir siyah kuşak vardı. Bu siyah kuşak sahibine herkes gıptayla bakardı. Peki ama siyah kuşağın anlamını biliyor musunuz? İşte yanıtı. Herkesin merak ettiği bir siyah kuşak var. Bu siyah kuşağın anlamı nedir?
Evet. Siyah kuşak e, Uzak Doğu sporları için belirli bir olgunluğu temsil eder. Bu e, belirli bir noktada belirli bir emeği gösterebilmiş, o olgunluğu gösterebilmiş ve buna emek veren ve bu iş için e, kendisini adamış insanların hak edebileceği bir kuşaktır.
Aikido sporunu yaparken neler hissediyorsunuz?
E, Aikido hani illaki derste çok yorulmanız gerekmiyor. Yani hani nefes nefese kalmanız gerekmiyor. Bunun dışında hani düzenli yaptıkça disiplinli kazandığınız bir spor. E, o kendinize güveniniz geliyor ve bu hani illaki bir insanı öldüresiye dövmek gibi bir özgüven olmak zorunda değil. E, kendi vücudun, kendi bedeninizin, kendi gücünüzün farkına varıyorsunuz ve hani bunu e, en optimum miktarda kullanmayı öğreniyorsunuz.
Efendim, buraya kadar gelmişken Aikido'yu denemeden olmaz. Bakalım ben neler yapabileceğim.
Sevgili izleyenler, offroad arazi araçlarıyla doğada zor koşullarda yapılan bir spor. Sizler de hobi olarak yapabilirsiniz. Şimdi sizleri Türkiye'nin çeşitli illerinden derlediğimiz offroad görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bizlere ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden ulaşabilirsiniz. Önerilerinizi ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Siz siz olun, sporsuz kalmayın. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.